İyi reis, senden ne haber? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Feriştahımız. <laughs> Ya hani ilk defa yapmıyorum spor ama bu sefer feriştahımız sikiliyor gibi. Hani normalde bir adaptasyon sürecinde ne bileyim bir 2 kiloyla çalışılır, 1 kiloyla çalışılır. 20 kiloyla 30 kiloyla çalışmazsın ya. Olmaz. Oh, bizi unuttun reis. Kardeş zaten 6 yıldır sizi unutmadığım için kendime bir gram zaman ayırmadığımdan ötürü bu böyle. RR nerede? RR yukarıda ya. O kış bahçesinde oturuyor. Ona setup kurdum. Aslan gibi setup. Vallahi orada bile yayın yapılır ha. Çok güzel oldu. Kamera neden bulanık? Bilmiyorum Johnny. Kamera bulanık değil. Benim kameram gayet net şu an. Ha, arada bir netlemiyor olabilir. Bir şey olmaz. Abi diyet yaramış ha, fenasın. Ne yarayacak lan daha? 3 gün oldu lan başlayalı. Hayatım mı değişti? Abi bokunun rengi değişti mi? Bilmem, sıçamıyoruz ki 3 gündür. 3 gündür kaka yok. Zorluyorum zorluyorum yok. Bu yediklerimiz nereye gidiyor bilmiyorum. Kasa mı gidiyor lan acaba? Aa! <laughs> Aa, kola içmiyorum arkadaşlar, kahve. Ya oğlum şeyi anlamıyorsunuz. Ne derler? Şakasız bir değişim bu oğlum, bak böyle kolay bir şey değil. Öyle kola mola içme ihtimalini vermem bile çok garip, anladın mı? Ne kolası oğlum? Kabak yiyoruz. Hayatımda ilk defa basmati pirinç aldım, basmati. Kusacağım. <laughs> Bana demişlerdi bu arada Tukan. Bu yoğun değişim sende sinir yapacak diye. O yüzden diyorum acaba yayınlara ara mı versem bir 2-3 ay falan. <laughs> Hani 2-3 ay sonra müzik eşliğinde şöyle aa diye gelmek daha motivasyonlu olur ama yok lan, sinirleneceğim bir şey yok. Aksine daha iyi geldi. Yalan yok. Bahsederim biraz neler yaptığımızdan. Güzel gidiyor ya şu an. Sinir falan gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnız 3-4 gündür şeyi çok zorladı beni. Sercan'cığım teşekkür ederim. Yani kendi adıma konuşayım, sonra Mert falan Discord'da konuşuruz zaten geldiğinde. Abi uyku düzeni eyvallah. Sabah 9'da 10'da kalkıyoruz. Hatta 8'de kalktığımız da oluyor. Günde 2 sporumuz var. Sabah kardiyo, akşam ağırlık. Öğlen ağırlık daha doğrusu. Şimdi öğlen ağırlık dediğin öyle normal bir ağırlık değil. Yani bu bastırıyor yani, anladın mı? Şimdi ham bir vücut hayal edin. Hiç spor yapmayan, senelerdir götünün üstünde oturmuş. O mini gırtlak böyle löpür löpür çikolatayı, işte hamburgeri bilmem ne gömen bir adam. Bir anda abi zayıflamışsın. Yok, şu an zayıflamak mümkün değil. O bir ay sonra o değişimi net görürsünüz. Zaten hep gizleyeceğim vücudumu. Sonunda çıplak yayın yapma. Yani biliyorsunuz yaklaşık 3-5 ay önce söz vermiştim bunun için. Şimdi artık zaman. <laughs> Yok abi hiç bu konuyu falan konuşmayacağım. Başladık bir şey yardırıyoruz baba. Ama bizle birlikte, benle birlikte başlayanlar var mı o önemli. Instagram'dan gelen mesajlarda herkes hayatı bir değiştirmeye çabalıyordu. Götünüzden mi attınız yoksa harbiden değiştirenler var mı? Adam gibi söyleyin. Yo. Ya ben yo'cularla ilgilenmiyorum. Ben başlayanlara bakmak istiyorum abi. Bunlar dördüncü sınıf vatandaşı baba. Ya bunlar bütün gün oturuyorlar. Yak yayın mayın izleme. Yak öyle işte bütün gün TikTok'ta gezmeler falan. Bunlar farklı yaşıyor. <laughs> 2 günlük sporcu tribi değil mi? Video vlog çekiyoruz bir yandan. O vloglarda şeyim ben hep böyle hemen atıyorum. Kamera bir dönüyor ben hemen <laughs> 2 günde. Kaç kilo verdin? Kardeş 17 kilo verdim toplamda 2 günde. Yağdan 16 kilo. 1 kilo kas kaybım var, onu şimdi yerine koyacağız. Sipariş verdik. Hemen arkasından da taşaklara <laughs> ameliyat. Taşakları büyütmek istiyoruz daha fazla. Yani kaybım 16 kilonun bir 14 kilosunu taşakla geri almanın sporunu yapıyor. Oğlum 2 gün 3 gün oldu lan başlayalı. Ne 2 kilo vermesi? Aralıklı oruç yap. Ya yak lan ne aralıklı orucu. Bize habire dayıyorlar arkadaşlar şu an. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Günde ortalama 400 gram tavuk, kepekli makarna, pirinç. Ben normalde böyle yemiyorum ki. Ben sırf hamur yiyorum. Şu an iyi ama tam nasıl bir menü biliyor musunuz? Bir süre sonra bayacağınız bir menü. Hedef kilom falan yok abi, ben vücut yapıyorum ya. Ne kilosu lan? Gerekirse 130 kilo oluruz ama... Diyetisyen de var. Fizyoterapist de var işin içinde. İşin erbapları var. Benim Can var ya çocuklar menajer. O bile bizde spor yapıyor. Herkes spor yapıyor şu aralar. Neyse öyle yani çok da uzun uzun 3 günlük sporu konuşmanın bir lüzumu yok ama sabah kalk akşam gece 12'de bayılıyoruz la. 12-1'de böyle gidiyorsun. Günde 2 spor yapınca anam diyorsun bir uyuyayım. Kollarımı kaldıramıyorum bak şu an. Şimdi tabii bizi izleyen hayvan gibi vücutlu arkadaşlar vardır burada sporunu yapan. Onlar yine takmıyordur. Yani. Ne diyorsun am? 3 gün spor yaptın niye anlatıyorsun ya diyordur. Yok kanka konu herkes kilo vereceğimiz kilo değil mevzu ya. Vallahi kilo değil. Kiloya takıyor olsam 6 senedir böyle obez gibi gezer miyim oğlum? Kiloya takıyorum da yani derdim o değil. Derdim artık farklı. Yaş oldu 28 baba, bir ay kaldı. 28'den sonra artık benim güzel vücutla geziyor olmam, öyle yaşıyor olmam lazım yani. Kaç kilo çıktın? <laughs> 115 kilo çıktım tartıda, yani şeyde yağ oranı ölçümünde. 115 kilo çıktım 3 gün önce. Şu an 117 falan olmuş olabilirim çünkü vücut bir garip reaksiyon veriyor şu an. Yağ oranım %14 çıktı. İşte 7 falan düşürsem. <laughs> Ne var oğlum 14? Hayırdır koyayım. Niye şaşırdınız ki bu kadar %14? Zor be reis. Nereye, ne demek lan zor? Hayırdır? Evet %14. Allah Allah. Ben 14 diyorsam 14. Kanıtlayabilir misin?
Çok çıktı. Çok çıktı. <laughs> Kaç çıkmıştır lan? Evet. Tahmin edenler var. Hedef 14. 14 çok iddialı bir yağ oranı değil mi lan erkek vücudunda? İddialı demeyeyim de hadi o sporcular şeye falan çıkanlar 8'de 8'e çıkıyor da herifler ömrünü spora... Benim neyime lan %14, 10 yağlar falan. Neyi tahmin ediyoruz? Sümeyra yağ oranını tahmin ediyoruz. Bendeki yağ oranı kaçtır? Hani son 3 aydır çok kötü beslendiğimi varsayarsak. 45 ne ayı? Ne yedik oğlum, bizim kas oranımız öyle düşük değil arkadaşlar. Biz 70 kilo, millet 70 kilo dövüşüyor. Bizim kas oranımız 70 kilo lan en az. <laughs> Allah Allah ya, manyak bu çocuklar ya. Klavye ve mouse tutmaktan kol kasları gelişmiş. <laughs> Bak buralar sağlam. Yok lan o kadar da kendimi gömemem, kusura bakmayın. Ben löpet ömrü boyunca bilgisayar başında LoL oynayan tiplerden değilim. Kimse kusura bakmasın yani. Bizim de kendimize göre altyapımız var. Babamız, dedemiz, amcamız sporcu adamlar bunlar. Genetiğimiz iyi yani bizim öyle. Hayırdır? %30 yağ oranım çıktı. <laughs> %30 çıktı. Onu zaten ben video çekeceğiz diye, değişime uğrayacağım diye arttırdım. %26 idi normalde. Son bir haftada %4 koydum. Çünkü en son Burger King'in arasına Nutella sürüyordum. O son 2 hafta biraz tehlikeliydi. Sonra o halimi de Instagram'a story attım bilhassa. Ağzına sıçayım ben böyle kitlenin. Ne ara bozuldu bu kadar ya. İki tane spora başlık diye video attık. Millet çıldırdı lan. Koyayım böyle bu kadar çirkin bir millet olamaz ya. Pis herifler ya. Gözümün morluğundan tut, saçımın bozukluğundan kiloma çekemeyen kıskanç haset pislikler. Ama göz altlarım nasıl mor çıkmış değil mi ya? Çok kötü. <laughs> Çirkin kaka hepsi ya. Püh. Annesi çirkin. Yok lan onu bilerek yaptım. Bilhassa öyle attım ki hani en pert halimle story atayım ki 2 ay sonra böyle millet bir şey sümük. Bok ne mi ya? Kiloda bulaşmış kahverengi ton. Açık kahverengi. Oksijenle aktarımı yapılmış pis kaka. Ya. <laughs> D vitamini alıyorum günde 20 binlik oğlum, 20 bin, bak yakında güneş açacağım. Böyle çevremdekilere D vitamini aktarımı yapacağım. Yanımda duranların şeyleri artıyor, D vitamini artıyor. 20 binlik doktor bir verdi, bam güm bam güm gömüyorum. Şu an herhalde çok iyiyimdir yani. Sigarayı ilk defa bu kadar sigara içiyorum bak, alışkanlık yıllar yılı. Bunu da bırakacağım ama. Buz parçasını havluya sar. Ya benim sıkıntım bel arkadaşlar. Bugün sağ olsunlar fizyoterapi yani tedavi yaptılar işte. Ne terapi denir ona? Fizyoterapi gördüm denir değil mi? Aynen. Buradan beni dinlemiyordur ama dedikodusunu yapayım. Öyle bir masaj yaptılar ki belimin kendi ağrısı bana dedi ki beynime.
Bu bel arası. Sen dördüncü seviye falan değilsin. Şu an senin dediler sırtına yapılan acı o fıtığı unutturur dedi. Bak beynime sinyal yolladı. O kadar canım yandı ya. Neyle yaptı ben anlamadım. Bak ben öyle hani canı tatlı falan bir adam değilimdir yani. Canım manım yanmaz. Kıçımı sıka sıka ekstradan kardiyo yaptım orada. Göt kaslarım gelişti. Çok acıdı canım ama iyiyim şu an. Ufak ufak belim sıkıntıya düşüyor. Bir daha gidecek misin? Neye? Yok kanka, 2 gün spor yaptık. Yeter işte, değişim başladı bitti. Oğlum anlamıyor musunuz? Ne gibi yola girdiğimizi anlamıyor musunuz?
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.